Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Polinomlar Test dört sayfa iki yüz altmış dokuz ve iki yüz yetmiş ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Px polinomu veriliyor. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakın, ifademiz polinom olması için neydi? X üzeri n'deki n'imiz doğal sayıların elemanı olacaktı. Şu x kareyi şurada yazarsam a eksi iki x üzerine gelir. Eksi iki. Eksi iki doğal sayıların elemanı olmadığı için katsayımız neye eşit olacak? sıfır eşit olacak. Dolayısıyla a eksi iki sıfırsa a'mızı ne buldum? iki. Ve yine ikinci maddede bakın ikinci durumda kök x, kök x'i ben nasıl yazarım? B eksi üç tane direkt kök x üzeri x üzeri bir bölü iki olarak nitelerim. Neden? Direkt x'in e, kök olarak derecesi ikinci derecedendir. X'in üzerine bir var. Dışarıya aldığımızda bir bölü iki olarak niteleyebiliriz. bir bölü iki de yine doğal sayıların elemanı olmadığı için b eksi üç değerimizde katsayı olarak sıfır eşit olmalı ki ifade ne yapsın? Polinom belirsin. Dolayısıyla b'miz de ne geldi? üç geldi. Buradan a çarpı b değerini soruyor. üç çarpı ikiden altı olarak cevabımız D şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum. İkinci sorumuza geldim. Px polinomu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şu x artı biri x yapmam gerekiyor. O zaman x gördüğüm yere neyi yazalım? X eksi bir yazalım. Bakın yazdım. X, x eksi bir artı bir. Şunlar gitti. Ne kaldı? Px'in kendisi kaldı. O zaman bütün polinomda x gördüğüm yere x eksi bir yazıyorum. X gördüğüm yere x eksi bir yazdım. Artı bir eşittir. X gördüğüm yere x eksi bir yazdım. X eksi birin karesi artı iki tane x eksi bir artı neyimiz geldi? yedi. Bakın şunlar birbirini götürdü. Px çıktı ortaya. X eksi birin karesi hemen alalım. X kare birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi iki x artı ikincinin karesi bir. ikiyi içeriye dağıttım. iki x eksi iki geldi. Artı neyimiz var? yedimiz var. Hemen ifadeyi düzenlersem şu eksi iki x ile artı iki x birbirini götürdü. X karem kaldı. yedi artı bir sekiz. ikiyi çıkarttım. X kare artı altı olarak Px polinomunun kendisini ne yaparız? Buluruz. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuza geldim. Px polinomu Px bir polinomdur diyor. Buna göre m değerimiz kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Px'in polinom olması demek şuradaki ifadenin yok olması demek. Çünkü ifade m'e bağlı. O zaman x gördüğüm yere her yerde neyi yazıyorum? Eksi üçü yazıyorum.
Eksi üç ile artı üçü topladım. sıfır tane p eksi üç eşittir. Eksi üçü yazdım. Eksi üçün kübü eksi yirmi yedi. Eksi üçü yazdım. dört çarpı eksi üçün karesi artı dokuz. Eksi üçü yazdım. Eksi m çarpı eksi üç artı ne gel? Eksi ne geldi? yedi. Şunu hemen düzeltelim. Direkt eksi m ifade olarak ne yaptım? Eksi üç eksi yedi olarak niteledim. Şimdi şurası sıfırlandı. Ne geldi? Eksi yirmi yedi artı otuz altı artı üç m eksi ne oldu? yedi. Şurası dokuz. dokuz eksi yediden iki. ikiyi sağ tarafta tutalım. üç m'i sola alalım. Ne olarak? Eksi üç m olarak. Her tarafı m'in katsayısı olan eksi üçe böldüm. İfademiz m değerimiz ne geldi? Eksi iki bölü üç olarak ifadeyi nerede? A şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Px kare artı beş x artı bir. Şu ifadeyi ben bir şeyle nitelesem, şuraya k desem. Şuradaki ifadeyi bakın şöyle yazıyorum. X kare artı beş x artı bir. Şu ifadeyi dört parantezinde x kare artı beş x artı bir olarak yazdım. Burası dört x kare artı yirmi x artı dört. on üçe gelmesi için de artı beş olarak ifademi ne yaptım? Niteledim. Şimdi ifade olarak değerimiz ne geldi? Pardon, dört artı dokuzdan on üç olması için şurası dokuz olarak geldi. Şimdi ben şuna ne demiştim? K demiştim. O zaman P K değerimiz direkt dört tane K artı ne gelir? dokuz gelir. Bak K gördüğün yeri ne yap diyor? üçe eşitle diyor. P üç diyorum o zaman. dört çarpı üç artı ne geldi? dokuz geldi. dört çarpı üç on iki. on iki artı dokuzdan ifademiz P üç değerimiz yirmi bir olarak nerede? dördüncü soruda D şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum. Beşinci sorumuza geldim. Px ve Px artı bir altı x artı yedi. Bakın ne gelmiş? Bir doğrusal fonksiyon gelmiş. Burada da doğrusal fonksiyon mantığıyla Px'i doğrusal polinom alabilirim. Yani doğrusal polinom dediğim birinci dereceden ax artı b şeklindeki bir nedir? Polinomdur. Dolayısıyla iki tane doğrusal polinomun toplamı yine bir doğrusal polinomdur. Önce Px'i yazalım. Px değer olarak ax artı b. Artı px artı bir, yani bu sefer de x gördüğün yere x artı biri yaz diyor. A çarpı x artı bir artı b olarak yazdım. İfadem kime eşit? altı x artı yedi eşit. Şimdi toparlıyorum. Ax artı b'yi yazdım. İfadeyi içeriye dağıttım. Ax artı a artı b eşittir altı x artı ne geldi? yedi. Toparlarsak ax ax iki tane ax Ve B'leri topladım. iki B artı A altı x artı ne oldu? yedi oldu. Polinom eşitliğinden x'li terimler x'liye, sayılarda kim eşittir? Sayı eşittir diyeceğim. iki A değerim altı ise A'yı ne buldum? üç. İfade olarak A'yı üç buldum. iki B artı A yediymiş. A gördüğüm yere üçü yazdım. iki B dört ise B'yi de ne bulduk? iki bulduk. O zaman polinomumuzu artık oluşturabilirim. Polinomum ax artı b idi. A'mız üçmüş. üç x artı b değerim de iki olarak yazdım. Cevabım üç x artı iki olarak px polinomu B şıkkında ne yaptı? Karşımıza çıktı diyoruz. Altıncı sorumuza geldim. Px polinomu içinde bir miktar su bulunan depoya su dolduruluyor ve x dakikada depoda bulunan su miktarının litre cinsinden değeri x kare artı x artı a polinomu ile ifade edilmiş. Buna göre yedinci dakikada yani P yedi değeri deniyor. Miktar olarak altmış iki litreymiş. O zaman Px polinomunda x gördüğüm yere yediyi yazdığımızda değer kime eşit olacak? altmış iki. Hemen P yedi diyorum. yediyi yazdım. yedinin karesi artı yedi artı ne geldi? A. P yedi altmış ikiymiş. altmış iki kırk dokuz artı yediden direkt elli altı artı A olarak yazdım. A'yı da buradan elli altıyı sola alırsam altı olarak cevabımızı nerede? C şıkkında bulabiliriz diyorum altıncı sorumuzda. Geldim yedinci sorumuza. Px ve Qx birer polinomdur. Buna göre Px polinomunun katsayılar toplamı, yani x gördüğün yere biri yazıyor. P birin Qx'in sabit terimine yani Q sıfıra oranını soruyor. Şimdi P bir elde etmem için şurayı kime eşitleyeceğim? bire. iki x eksi bir bir ise iki x iki ise x nedir? birdir. O zaman ifade olarak her yerde x gördüğüm yere ne yazacağım? bir yazacağım. Yazdım şurada P iki eksi birden P bir artı altı bölü x gördüğüm yere bir yazdım. Q sıfır direkt artı ne geldi? iki eşittir dedim. bir artı bir artı bir olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Şimdi buradan <clears throat> ifadeleri ne yapacağım? Direkt karşılıklı eşitleyeceğim. Şunun içler dışlar çarpımı yapıyorum. P bir artı ne geldi? altı eşittir. Şurasının toplamsal değeri üç. üç ile Q sıfırı çarptım. üç tane Q sıfır. üç ile ikiyi çarptım. Ne geldi? altı. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Hemen bize sorulan nedir? P bir bölü Q sıfır. Bakın şurada P bir kim eşittir? üç tane Q sıfır eşittir. Her tarafı Q sıfıra bölersem, Q sıfıra bölersem direkt değerimiz ne gelecek? üç bölü birden üç olarak cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz yedinci sorumuzda.
sekizinci sorumuza geldim. Didem yukarıdaki kartlardan dört tanesini seçiyor. Didem seçtiği kartların üzerinde yazan <clears throat> affedersiniz ifadeleri çarpınca baş katsayısı otuz olan bir polinom elde ediyor. Buna göre Didem'in seçmediği kart aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın. Baş katsayılarını çarptığında, yani ifade olarak dördünü çarptığında neyi elde edecek? Direkt değer olarak otuzu elde edecek. O zaman x'lerin katsayılarına bakalım ve otuzu elde etmeye çalışalım. otuzu buradaki bakın katsayım beş, katsayım üç, katsayım iki, katsayım bir. Bakın hepsinin katsayılarını aldım. beş, üç, iki ve bir aldım. Çarptığımızda beş kere üç on beş çarpı ikiden otuzu elde edersiniz. Eğer dördü alırsak, dördü alırsak herhangi birisiyle çarpımsal değerin otuz elde edilme gibi bir durumu yoktur. Dolayısıyla dört x artı bir seçeneğini ne yapmayacaktır? Seçmeyecektir diyebilirsiniz sekizinci sorumuzda. dokuzuncu sorumuza geldim. P bir, P iki, P üç sıfırmış. O zaman şu ifadeler direkt polinomda ne yapar? Tam bölünür. O zaman üçüncü dereceden Px polinomu bir oluşturayım. A çarpı x eksi x bir, önce yazayım sonra kökleri yerine yerleştireceğim. X eksi x iki ve x eksi x üç olarak yazdım. x bir köküm bir. Zıt işaretli olarak yazıyorum. A çarpı x eksi bir. x iki köküm iki. O zaman değer x eksi iki. x üç köküm de üç. X eksi üç olarak yazdım. Bu ne? Px. Şimdi Px polinomunda x gördüğü yere dördü yazdığımda değer neymiş? on ikiymiş. O zaman P dördü yazıyorum hemen. X gördüğüm yere dördü yazdım. A çarpı dört eksi bir üç. dört eksi iki iki. dört eksi üç bir. P dört kime eşitmiş? on ikiye. on iki eşittir. A çarpı ne geldi? altı. altı A on iki ise A'yı ne buldum? iki olarak buldum. Peki artık Px polinomumuzu oluşturalım. Px polinomumuz ne geldi? iki çarpı direkt değer olarak x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç olarak niteledim. Bana sorduğu şey ne? X artı bir ile bölümünden kalan. Yani ne yapıyorduk? X artı biri sıfıra eşitliyorduk. X artı bir sıfırsa x'im nedir? Eksi birdir. O zaman Px polinomunda her yerde x gördüğün yere neyi yaz diyor? Eksi biri yazıyor. Yazdım p eksi biri. iki çarpı eksi bir eksi bir eksi iki. Eksi bir eksi iki eksi üç. Eksi bir eksi üç eksi ne geldi? dört. dört kere üç on iki çarpı eksi dört. Eksi kırk sekiz olarak cevabımızı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum dokuzuncu sorumuzda.
onuncu sorumuza geldim. Hemen Px direkt birden üç x'e kadar olan sayıların nedir? Toplamıdır. Qx bölü iki de birden x'e kadar olan sayıların toplamıdır. Şimdi hemen ifade olarak ne diyeceğiz? Şunu diyeceğiz. Direkt birden üç x'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Direkt Px polinomunun Qx polinomuna bölünmesiyle elde edilen bölümü soruyor. Şimdi o zaman ne diyorum? N çarpı n artı bir bölü ikiden Px'i hemen ne yapalım? Niteleyelim. Her ikisinin de paydasında iki olduğu için bölüneceği için bölerek niteleyebiliriz. O zaman şu ifade üç x çarpı üç x artı bir bölü iki olarak yazdım. İkilerle ne yaptık? Şunu sadeleştirdim. Çünkü ikilerle çarpıldığında ifade ne yapacak? Birbirini götürecek. Bu Px geldi. Yani Px değerim değer olarak ne geldi? üç x ile üç x'i çarptım. dokuz x kare artı üç x olarak niteledim. İkinciyi de farklı bir kalemle yapayım. birden x'e kadar olan sayıların toplamı x çarpı x artı bir bölü normalde iki. Şu iki ile şu iki gitti. Ne kaldı? X çarpı x artı birden x kare. Şunları dağıtırsam Qx polinomu da x kare artı x olarak niteledim. Şimdi bana sorduğu şey ne? Px'in Qx'e bölümünden elde edilen bölüm. Yani ne diyor? dokuz x kare artı üç x'i kime böl diyor? X kare artı x'e böl diyor. Şimdi ben dokuz x kareye ulaştırmak için x kareyi kimle çarparım? dokuz ile çarparım. dokuz ile çarptım. dokuz x kare artı ne geldi? dokuz x. İkinci ifadeyi ne yapıyorduk? Çıkararak yazıyorduk. Şunları attım. Ne kaldı? Eksi altı x. Artık eksi altı x'in içinde x kareye bakamazsınız. O zaman direkt ifade eksi altı x kalandır veya kx diyelim. dokuz da nedir? Bölümdür. Zaten bize sorulan nedir? Elde edilen bölüm kaçtır diye soruyor. dokuzdur. Direkt cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Px beşinci dereceden bir polinomdur. Yani şöyle niteleyelim. Px'i x üzeri beş olarak niteleyelim. Daha sonra ne diyor? Px'de hatta şunu şöyle düzenlersek p eksi x küpün direkt neydir? Parantez karesidir diyebilirsiniz. Px'te önce x gördüğün yere eksi x küpü yazıyor. P eksi x küp, hemen ne diyorum? X gördüğüm yere eksi x küpü yazdım. Bunun beşinci kuvvetiyle aldığımızda eksi x üzeri on beş geldi. Bunun neyini al diyor? Karesini al diyor. P eksi x küpün neyini alıyorum? Karesini alıyorum. Yani eksi x üzeri on beşin neyini aldım? Karesini aldım. Oradan da x üzerine geldi. otuz geldi. Polinomunun neyini soruyor bize? Derecesini, derece dediğimiz ifadenin esasen neyidir? Üssüdür. Üssümüzde direkt E şıkkında ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyoruz.
Evet, gelelim on ikinci ve son mükemmel sorumuza. Direkt Px yine bir modelleme ile x bir, x iki, x üç kökleri ne yapılmış? Üçgenin çevresinde sembolize edilmiş. Yani A çarpı demiş. A ortadaki sayı ve x bir de köşelerdeki x bir, x iki, x üçü de köşelerdeki sayılar olarak nitelenmiş. O zaman Px'imizi hemen bir oluşturalım verilen modele göre. A dediğim ortadaki sayı iki çarpı kökleri birinci kök x eksi bir. Şunu yazdım, sonra üçü yazıyorum. Sonra x eksi üç. Sonra da neyi yazdım? X eksi dört olarak yazdım. Şimdi sabit terimimizi biz nasıl buluyorduk? Direkt P sıfır ile buluyorduk. Yani x gördüğümüz yere sıfır yazıyorduk. Yazdım gitti. P sıfır diyorum. iki çarpı sıfır eksi birden eksi bir, sıfır eksi üçten eksi üç, sıfır eksi dörtten ne geldi? Eksi dört olarak yazdım. Eksi on iki, eksi iki ile çarptım. P sıfırım değer olarak ne geldi? Direkt eksi yirmi dört olarak cevabımızı nerede? Direkt D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum. Evet, bir sonraki test beşin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.